Merhaba, tekrar yeni bir sırt ağrıları <laughs> videosuna hoş geldiniz. Bugün daha çok ofiste çalışanlar ve emziren anneler odaklı bir çalışma. Oturarak yapacağız. İsterseniz poponuzun altına bir yastık, minder koyabilirsiniz. Ucuna oturmak şartıyla. Veya normal düz zeminde de oturabilirsiniz. Ama sertse böyle yine de bir kendinize bir şefkat alanı oluşturmak için bir şey öneririm. Şimdi yine bir önceki videodaki gibi bir an gözlerinizi kapatın. Rahatsız olmayacaksanız tabii ki. Eğer istemiyorsanız da belirli bir yer bulup gözlerinizi oraya dikin. Çok asılmadan yavaş yavaş oraya doğru orayı izleyin. Ve nefeslerinizi, dikkatinizi sırtınıza yönlendirin. Sırtınız bugün nasıl hissediyor? Ağrılı, gergin, nereler daha çok gergin, nereler daha rahat? Şöyle bir bakın. Nefes aldığınızda o genişleyen sırtınızda en çok nereleri hissediyorsunuz? Verirken o sizi rahatlatıyor mu? Şimdi bir derin nefes alın. Onu ağzınızdan boşaltın usulca. Evet. Şimdi rahat ettiğinize emin olun. Şöyle kollarınızı iki yana doğru uzatın. Şimdi hem yastığın üstünde oturuyorum hem de benim kollarım biraz kısa. O yüzden hani çok değmiyor şu anda. O yüzden ne kadar gittiği kolun önemli değil, bunu söylemek istiyorum. Sadece şöyle uzatın ve parmaklarınız aktif olsun. Şuradan hareketin başladığını hissedin. Ve yavaş yavaş şöyle bir sırtınızı dalgalandırın. Omuzlarınız öne düşük mü? Burada ne hissediyorsunuz ilk etapta? Hani böyle kapalı mısınız? Göğsünüz biraz daha açık, omuzlar geride mi? Sallanırken o hareket başladığı anda bedeniniz tekrar kapanmış olabilir. Onu hatırlatın kendinize. Göğsün önü açık, omuzlar geriye doğru. Hatta belki arkada birazcık kürek kemikleri birbirine yakın duruyor. Şöyle sallanıyorum, salınıyorum. Böyle yaparken de o yoğunlukları, o gerginlikleri hissediyorum. Nerede ne var, nerede ne yok. Ve yanlara doğru salınırken kollarımı da artık işin içine atıyorum. Ve hop, sol tarafla başlıyorum. Yani sağ tarafı yere indirdim. Sol kolumu kaldırdım yukarı.
Şimdi kapanmıyorum böyle. Çok ileriye doğru gittiğim uzun bir duruş. Bedenimin yanı iyice açılıyor ve daha nefes kapasitem de burada artıyor. Ve burada kaldım bir iki nefes. Parmaklarım da uzamaya hala devam ediyor. Buraya poza girince poz bitmedi. Burada aldığım güçle yerden aldım. Yaylanarak hop diğer tarafa geçiyorum. Yine uzatıyorum kolumu. Şimdi burada poponuz kalkmaya çalışıyorsa bunu aşağı doğru iyice bastırın. Hayır popo, sen <laughs> kalkmayacaksın, yerdesin deyin ona. Ve iyice ileri doğru itin kendinizi. Tekrar burası. Geldim, yaylandım, yerleştim. Elimi bastırıyorum, iyice itiyorum kendimi. Popomu yere, kollarımı yukarı. İki taraflı bir uzama var. Ya da nasıl diyeyim, yön böyle. Bir tarafa ağırlaşırken bir tarafa hafifliyorum, uzuyorum. Geldim diğer tarafa. Şimdi tekrar yaylanarak geliyorum. Yani çok sert, ben hani çok sert atmış olabilirim kendime. Bu nokta benim için de iyi <laughs> değil. Hocanın dediğini yap, yaptığını yapma misali. Böyle yavaşça yani yaylanıyoruz ama böyle füzeden çıkıp gitmiş gibi de değil. Hani sakince oradan oraya gidiyoruz gibi düşünün. Şimdi tekrar yine aynı yere geldim sanılmasın. Hafifçe öne doğru gidip geriye doğru çekiyorum kolumu. Bakın ne oldu? Göğsüm biraz daha öne doğru açıldı ve kolum şu yan taraf, koltuk altının tarafı geriye doğru gitti. Nefes aldım, verdim. Bu kol burada ağırlaşıyor. Benim şurada bir tuhaf bir hissim var kolumda. Çok hoşuma gitmiyor böyle durmak. O yüzden elimi başımın arkasına koyuyorum. Ve dirseğimin yönü burada önemli. Geriye doğru. Evet, tekrar yaylanarak geldik. Bu tarafa. Kapanın gibi yapıp açılıyoruz. Hala hoşuma gitmiyor. O yüzden tutuyorum ve dirseğimi olabildiğince geriye doğru çekiyorum.
Ve yukarı. O da fark ediyor. Tekrar geldim buraya. Şimdi bakın çok hareket ettikçe yanlar açıldı. Hep normal elimin üstünde duran, böyle uzun duran kolum dirseğimi bükmeye başladı. Ve bunun hani kendiliğinden oluyor. Farkında değildim şu ana kadar. Sizin de olabilir. Rahatsanız bükebilirsiniz ama büktünüz, rahatım diyorsunuz ama popo kalkıyorsa yine olmaz. Geldim diğer tarafa. Açtım dirseğimi yukarı ve geri. Ve iki kol da aynı değil. Bakın diğer taraf bükülü ama bu taraf hala o kadar bükülü değil. Şimdi diğer tarafa geliyorum. Yine hareketi değiştiriyorum. Şimdi önce geriye doğru kapanıp geriye gitmiştik ya, bu sefer de geriye doğru gidip kapanır gibi yapıyorum ama hala uzun bir duruş. Kolumu ileri doğru itiyorum. Kalçamı yere doğru bastırıyorum. Ya da belki biraz daha burada hissedemediyseniz biraz daha öne doğru çekebilirsiniz kolunuzu. O zaman biraz daha sırt devreye giriyor. Ve burada kapanarak, yerden sürünerek hop diğer tarafa geçtim, açıldım, kapandım. Açılmayabilirsiniz isterseniz de. Hani kendi yerinizi bulduysanız öyle kalabilirsiniz. Geldim. Of, şöyle itiyorum. Geldim. İtiyorum. Son kez bu taraftayım. Ay, kolum kaydı. Evet, kolumu çektim. Şimdi buradan diğerlerde, yani diğer taraflara geçtiğim gibi böyle yükselip merkeze doğru gelebilirim. Veya tekrar öne doğru sürürüm ellerimi ve buradan yine tekrar kapanarak sanki havayı kucaklıyormuş gibi o sırtımın arası, kürek kemiklerimin arasını doldurup geriye doğru yavaş yavaş, yani kalktığım bile belli olmayacak şekilde en sonda başımı kaldırarak kalkabilirim.
<sighs> Şöyle bir ağzınızdan nefes verin. Şimdi sırtınız nasıl? Nefesleriniz nasıl? Bu çok <laughs> çok hoşuma gidiyor bu pratik benim. Sallanan Söğüt sanıyorum ki adı, yanlış hatırlamıyorsam. O rüzgardaki o dağılma gibi, o hareketlilik gibi ağaçların. O bizimki de böyle. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın, namaste.